Sen hep bana ne dersin babaanne? Babana hiç çekmemişsin demez misin?
Ya çekmemişsin, sen başkasın.
Evet, başkayım. Kolay kolay pes etmem.
Bak sen.
Bir de hiç kimseden korkmam. Senden bile. Kimin torunuyum ben söyle.
İlahi çocuk. Güldüğüme bakma sinirimden.
Yaya, ben Nazlı'yı seviyorum. Asla da vazgeçmeyeceğim. Önce bunu bir kabul et. Bir de senden bir ricam var.
Neymiş o?
Söyleyeceğim ama hemen reddetmeyeceksin. Eğer beni gerçekten seviyorsan önce düşünüp sonra cevap vereceksin.
Tamam.
Biliyorsun Nazlılar bugün gidiyor. Onlardan özür dilemeni istiyorum.
Özür mü? Daha neler?
Konuş onlarla Yaya. Arada dargınlık kalmasın.
Ama Nikosu'm beni çok zor durumda bırakıyorsun.
Yaya, lütfen özür dile. Yoksa beni kaybedersin.
Oh. Canım domuzum benim.
Hemen haber vereyim. Nazlı çok sevinecek.
Aha, o acuze geliyor.
İyi günler.
Size de hanımefendi.
Hayırdır?
Ben geldim çünkü...
Babaannem geldi çünkü sizden özür dilemek istiyor. Evet babaanne.
Kahraman Bey, Feride Hanım, sizden özür diliyorum.
Mühim değil.
Unuttuk gitti hanımefendi.
Senden de kızım. Oldu mu gönlün Niko?
Memik dededen de dile.
Niko şansını zorlama.
Hadi.
Yok. Bu suratsız ihtiyardan özür dilemeyeceğim.
Suratsız ihtiyar sana benzer.
Eyvah gene başlıyorlar.
Moralini bozma. Babaanne lütfen.
Bu ihtiyar keçi Yunanlılardan nefret ediyor.
Gel oradan cadı. Asıl sen bütün Türklerden nefret ediyorsun.
Baba kendine gel.
İşte sahip oğlum bu mora oyacağım gözlerini.
Eftali Hanım, acık ayıp olmayayım mı? Hani acık.
Bırak beni şu cadının saçlarından tuttum gibi.
Babaanne söz verdin.
Saf çocuk, hepsi senin zenginliğinin peşinde.
Ne?
Niko?
Sen ne diyorsun hanımefendi? Ne sen?
Kahraman.
Ne sen?
Kahraman. Aa, babacığım. Kahraman. İyi misin? Kahraman iyi misin? Bana bak Afet Ali Hanım. Bana bak. Ben kocamı sokakta bulmadım, tamam mı?
Kızım.
Hani biraz dikkatli ol da sen.
Kızım değmez.
Yok baba, ben bunun saçını başını yolarım.
Kıyamet kopacak.
Treha treha. Ah Temu.
Anne tamam. Anneciğim tamam.
Sen çocuklarına dua et. Bunları sen dua et.
Bırak. Tamam anne.
Sakin ol. İyi misin kahraman? İyi misin anam?
Niçin böyle yapıyorsun mama? Uçağı da sen servise kaldırmışsın.
Canıma değsin. Bu insana layık değil özel uçağı.
Mitera, se parakalo.
Ben bu evliliğe tamamen karşıyım.
Babaanne sus artık.
Allah'ım tam bir kabus.
Evleneceklerse de Nazlı bir kontrata imzalayacak. Evlilik öncesi bir mukavele.
Minganis mama, gene saçmalıyorsun.
Nazlı imza verecek. Niko'nun servetinden yararlanamayacak.
Latikes mama.
Boşanma durumunda da bir kuruş para alamayacak. Ancak çocukları varsa onlar varis olacak.
Sen ne diyorsun hanımefendi ha? Biz kızımızı size zorla mı verik? Biz sizin paranıza mı kaldık? Biz bu işe bin defa hayır dedik. Ama Niko Gaziantep'e geldi, haftalarca kapımıza yattı.
Niko genç, aklı havada. Kapılmış kızınıza. Yakında geçer hevesi, göreceksiniz.
İşte niye ya?
Dedik. Bu iş bitti. Evlilik mevlilik yok.
Böyle olmasını istemezdim beyefendi.
Kısmet böyleymiş beyefendi.
Biz hepimiz sizi çok sevmiştik. <laughs> Biz de hepinizi çok sevmiştik.
Sevgin bana yeter, avunur da söylemem. Belki yalandır, oyundur.
Üzülme Nazlı. Her şey düzelecek.
Önceden de böyle diyordun. Ama benim artık hiç umudum kalmadı.
Hayır Nazlı. Ben her şeyi göze aldım. Her şeyi yaparım. Düzelecek.
Sen değilsin sanki yarısı yatarım, üşürüm sarılsam bile.
İsyanım yanışıma ölüm bile susuyor.
Nazlı. Nazlı.
Ardına dönüp giden sen misin a kadın?
Nazlı kızım. Nazlı kızım. Hadi kendine.
Gururum yere düşer, yeter ki bak yüzüme, üstüme basıp geçme ya.
Yürü.
Hoş geldiniz küçük bey.
Geldin mi canım torunum? Hepimize geçmiş olsun. Büyük bir varta atlattık. Benim bir sadakamız varmış. Ben vaktinde yetişip müdahale etmesem o açgözlü Türkler kanımızı emecekti.
Yaya, sana cevap vermek istemiyorum. Çünkü konuşursam saygısızlık edeceğim. Kalbin kırılacak.
Gitme oğlum. Konuşalım biraz.
Konuşacak ne kaldı ki baba?
Niko mu? Nasılsın canım torunum?
Hiç iyi değilim sayende.
Niçin böyle yapıyorsun? Seni ne çok sevdiğimi bilmiyorsun.
Beni gerçekten sevsen mutlu olmamı isterdin.
İstiyorum yavrucuğum. Ne yaptıysam senin saadetin için yaptım. Büyük sözü dinle. Yürümezdi bu evlilik. İkiniz de hüsrana uğrardınız.
Evet.
Ne inatçı çocuksun sen? Niçin yemeğin inmiyor?
İştahım yok.
Bırakma kendini bu kadar. Dünyanın sonu değil ki.
Nazlı'yı iki kere aradım, açmadı telefonu. Benimle konuşmak istemiyor. Ya onu bir daha göremezsem?
Hadi oradan sapsal. Elbette göreceksin. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız.
Aklımı kaçıracağım Fiya. Ben Nazlı'sız yaşayamam.
Kim demiş Nazlısız yaşayacaksın? Ne o senden vazgeçecek, ne de sen ondan.
Ama çok kırıldı. Sadece o değil, annesi, kahraman amca hepsi çok kırıldı.
Bak, bütün bu tatsızlıklar unutulacak. Güven bana. Sizin aşkınız coşkun bir nehir. Bütün bu engelleri önüne katacak, sürükleyecek. Mama Salih'imle bana çektirdiği acıları asla size çektiremeyecek.
Açmıyor işte hala. Açmıyor.
Paradan başka şeyler var ya.
Sakin ol sözü. Otur yerine. Ben sana her yıl milyonlarca dolarlık gelir teklif ediyorum. Ayağına gelen serveti tepeceksin.
Neyin karşılığı bu servet? Nazlı'dan vazgeçmemin mi? Lanet olsun, senin tek kuruşunu bile istemiyorum. Tek kuruşunu istemiyorum.
Katina, durdur şu oğlanı. Bu sözün gözünü aşk kör etmiş. Delirmiş. Keçileri kaçırmış.
Sevgin bana yeter, susarım öpüşüne.